Yani ayıp değil mi? Bu çocuklarımın rızkı, adam ekmek parası için direğe çıktı. Ne yapsın? Kim bakacak bu çocuklara? Yani ayıp değil mi adamın arkasından böyle bir iftira atıyorlar? Bunun vebali nasıl alınır? Nasıl ki insan kendine yakıştırıyor ya? Evine, benim evim orada değil ki. Ekmeği için, ekmeği için. Adam işini yapıyor, çocukların rızkını arıyor adam. Ne yapacak? İki tane engelli çocuğu var. Kimin kapısına gitsin bir kuruş para istesin? Kime desin bugün çocuğumun ilacı yok? Kime desin bugün çocuğumun maması yok? Ne yapsın?
Elektrik tecrübesi de vardı değil mi? Bu mesleği yapıyor.
Mesleği ne yapacak yani? Mesleğe göre adam mecbur bu işi yapacak. Ne yapacak? Başka sigortası bile yok adamın. Yani böyle bir şey yapmışlar. Allah havale ediyorum ben bunları. Ya adam ölmüş artık ya. Niye arkasından böyle bir şey söylüyorsunuz ya? O kadar adam onu tanınıyor. O kadar biliniyor bir insandır ya. Ayıp günah ya. Arkasından böyle iftira atılır mı? Yani hayırseverlerden, devletten destek istiyorum çocuklarıma.
Arkadaş bunlar, bunlar neyin peşindedir ki diyor evine
Kardeşimi direkte asılı bir şekilde emniyet kemerine ölmüş bir şekilde görünce yarım saat elektrik kesilmesini bekledim. Sonra kardeşimi e, indirmek için e, indirmeden önce yukarıda kalp masajı yaptım kardeşime. Öldüğünü kabullendim. Sonradan e, itfaiye aracı aşağıdadı zaten. on dakika arayla. Ondan sonra indirdik kardeşimi. Ölmüştü. Burada ihmalkarlık var. Bir karış, iki karış mesafe var gördüğünüz gibi eve. E, kablolar, e, biz dünya kadar elektrik parası veriyoruz. Burada ihmalkarlık var. E, basamaklar e, var. Yukarıya erişebilir. Bir özürlü biri çıkabilir buraya. E, gördüğünüz gibi bir işaret yok. Tehlike işareti. Eski yirmi otuz senelik bir direk. Yok evine elektrik kaçağı çekerken e, ölmüştür diye yorumlar oluyor. Biz üzüldük. Terk edilmiş, itilmiş bir mahalle. Burada kablolar yakın, ihmalkarlıklar çok yüksek. Bir kardeşim geliyor, elektrikçi zaten. Bu işi yapanların yüzde yetmiş, yüzde seksanı elektrikçilerin çoğu direğe çıkıyor zaten. Bu evi adresi de bura değildir. Kardeşimin evin adresi farklı yerdedir.
Burada ekmeği için ekmeği için yukarıda can vermiştir kardeşim. Ve e, Düneyin kardeşimi defnettik. Bugün de aynı e, iki sokak ileride boya yaparken iki kişi e, yine aynı e, elektrik akımına kapılıyor. Seyhan, Seyhan ilçesinde bir tane direk doğru düzgün bulamazsınız. Hepsi yerin altında ve sonradan katılmıştır. Gördüğünüz gibi basamaklar var. Bak şu an ben çıkıyorum. Basamak. Yani çocuk bile çıkabilir. Gördüğünüz gibi yani herkesin çıkabileceği, erişebileceği, şuradaki şeylerin yetersiz. Bak gördüğünüz gibi levha yok.
Gördüğünüz gibi.
İyileş, basamaklar var. Çocuk bile çıkabilir. Ve e, aradığın zaman bir arıza var. E, işte kablomuzu bağlayın gelmiyor. iki yüz T L, iki yüz elli T L karşılığı bu elektrik işi yapanların yüzde yetmişi, yüzde sekseni çıkıyor.
Nereye atıyorsun? Duruma. Nasıl söyleyeyim durumu? Televizyonlara, telefonlara. Hemen geldiler. Boynunda kaldı böyle adam orada asılı kaldı. Yarım saat. He.
Yok yok, siz kalabalık olmasın. Oğlum hadi.
Çekici olmuş adam. Çekici.